Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte Gülmeme Challenge ikinci videosuyla sizlerle beraberim. Ve yine yanımda Ömer var.
Merhaba.
Ekran kaydı. Lan geri gel ekran. Ekran geri gel. Gel.
Evet, şu an çok sıkıntıdayız. <laughs> Ekranımız gitti.
Geldi. Evet. 20 saniye boş gitti. Gülmeme.
Gülme.
Challenge. <laughs>
Ne?
Çok tatlı bir şey. Evet. Abi bunları okumayacağız. Kulübü 8 dakikalık yok ne hızlı lan. Dur 5 dakikalık 12 saat.
Ya ben bunu biliyorum.
Hayır. Söyler bunu.
Beni dövdüler abi dediğin zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Sanki 18 yaşında ergen. Allah'ın cezası.
Abi nefes alırken kazayla birinin içine
Ne?
Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki, açın kapıyı! Kapıyı açan size diyecek ki,
Kapıyı açamıyorum yarra. Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir. Ama yolları dar, arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur yanar bu şant. Edirne Iğdır arası yolum bulan. Sağdan girelim. Sol şeritteyim, maganda derler. İplemez ritim, ibresi 200 yetmez benzin. Gençliğim önümde, yollar hep benim. Param bitti aga bankaya doğru. Soygun var ama akşama doğru.
Merhaba, ben Ezgi. <laughs> Diş hekimim bana Pro Expert kullanırsam işin uzmanı olacağımı söyledi. Sonuç gerçekten muhteşem olacakmış. Daha ilk fırçalamadan itibaren dişlerimdeki inanılmaz değişimi fark ettim. Hatta diş hekimim de farkı gördü.
Orhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bu Fransızca çok acayip bir şeydir. Neden? Dinlemesi çok keyifli geliyor. Adam size küfür etse şiir okuyor zanneder. Bacadan böyle pat diye Noel Baba düşse bıyıklı sakallı böyle geyikleriyle ne yaparsın?
Bacamız olmadığı için düşünemiyorum, bilmiyorum.
Teyze sen de bizi trolledin ya.
Öyleyim ben.
Berhudar sen misin?
Biri.
Evet. Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba. Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
Ben şimdi <laughs> mışıl mışıl hadi kardeşim.
Soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim piç.
Buldun mu? Hani?
Ne buldun? Formülü mü buldun? Ver bakayım o kitabı.
Vermem. Benim o.
Ver dedim sana.
3 gün önceden kurutulmuş 2 adet at yarrağı toz şeklinde.
Huysuz.
Senin anan arvadını sikeyim ben. Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya. Bağır! Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın. Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan.
Ona girmiş. Bu ne bu ne benden daha komik. Aha rakun. Ha adamın son iki harfi ne? İçinden oku. <laughs>
Anlamadım.
Adamın son iki harfi.
Adamın son iki harfi ne ya? Bu ne demek? Adam. Son iki harfi. Adam.
Hayır söyleme.
<laughs>
Sardım yedim trap trap kafam düştü direk direk her yer olsa da kezban direk yatamam evde yatak döşek çıktım dışarı açtım trap kafam şimdi fişek fişek oh yeah geceler Cihangirli geceler elit poşik turistler sokaklar ve polisler viski döküp sevişelim Natali diyor peşin alim dedim tamam hadi canım bizde küvet yok duşakabin.
Aşık olabiliyor musun?
Ha ben bu adamı bilirim.
Orkun Işıtmak.
Evet, adaya şu an izdivaç yapıyoruz.
Aşkım olur musun? Niye? Benim gibi bir yakışıklı gördün de beğenmiyorsun. Hadi bir de öpücük halin de hadi bay bay.
Öpücük at ada öpücük at.
Hani? Ay canım, sen benim canımsın. Teşekkür ederim aşkım.
What you listening to, son?
I don't think you like it.
Well, why not? I like this new generation of music.
Eğer bir T-Rex sizden 50 kuruş isterse yanına gidip ona sarılın ve kalbini okşayın. Böylece size zarar vermeyecektir. 50 kuruş versene. Oğlum post doğruymuş lan. Telefonum nerede ama?
5 dakika çok kısa olmadı mı Hamza?
Neyse, bugün de bu kadarlık olsun. Arkadaşlar ve Minecraft Ömer'le birlikte Minecraft serisi yapmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 30 abonede seri gelecek. Görüşürüz.